Bende, bende bir soru var da hocam, biraz şey belki.
Siz susarsınız, ben susarım sonra. Evet, söyleyin.
Şimdi önce bir şey anlatacağım, ondan sonra soracağım.
Peki söyle buyurun.
Şimdi benim torun annesiyle beraber durakta bekliyor.
Evet.
Yanına bir bayan geliyor, yanında da bir çocuk. Benim torunum yaşı beş falan. Onu çocuğun yaşı yedi sekiz yaşında. Annesine dürtüyor, diyor ki, sor anne bunun adı ne? O da diyor ki, oğlum sen sor, senin de dilin var. En sonunda annesi kurtulamıyor. Kızıma diyor ki, bacım diyor, bunun ismi ne? Diyor Ali Osman. O diyor, isminin yarısına kurban. Şimdi bu isminin <laughs> yarısına bana geldi dedi. Ya dedim, kızım ben daha ilk defa böyle bir şey duydum. Yani bu Hazreti Osman'la bunlar ne alıp verememiş? Yani nereden kaynaklanıyor hocam bu? Yani bu kadar şey etmele. Yani bu kadar Osman'ı şey etmeler nereden kaynaklanıyor?
Allah hidayet versin. Allah hidayet versin. İşte yani diyorlar ki Resul Efendimiz ahirete teşrif ettikten sonra halifelik Hazreti Ali'nin hakkıydı. Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman onu gasp etti diyorlar. Ondan dolayı Hazreti Osman'a düşmanlar. Yani halife Ali olacaktı, Hazreti Ali olacaktı, o oldu diyorlar. Ondan dolayı. Halbuki Hazreti Ali Efendimiz onlarla gayet samimiydi, gayet beraberdi. Hatta bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Kabe'nin karşısında o Hacer-ül Esved taşına bakarak ey taş, senden ne hayır gelir ne şer gelir. Resul Efendimiz seni öptüğünü, sana saygı gösterdiğini görmeseydim hiç sana iltifat etmezdim dedi. O anda Hazreti Ali, Ali Efendimiz yanındaydı. Ya Ali, şey Hazreti ya Ömer, öyle söyleme. O önce cennette canlı bir varlıktı. Allah onu bu hale getirdi, dünya insanlara şahit olsun diye gönderdi. Bu ahirette müminlere şehadet edecek buyurdu. Kim? Hazreti Ali Efendimiz. Kime? Hazreti Ömer radıyallahu anh'a. Bunun üzerine Hazreti Ömer, ya Ali, senin bulunmadığın zamanda yaşamaktan Allah'a sığınırım dedi. Onlar birbirlerine bu kadar iltifat ederler, bu kadar birbirlerini severlerdi. Evet.
Hocam,
Evet.
hocam biz Kazakistan göçmeniyiz de orada at eti tüketiliyor. Bu caiz mi?
Efendim?
Biz Kazakistan göçmeniyiz de orada at eti tüketiliyor.
Evet. Yavrum at eti şöyle, yani pis olduğu için haram değil. At eti pis değil, domuz gibi. Fakat e, harp aleti olduğu için, savaşta lazım olduğu için onun yenmemesini tercih etmişler. Yoksa vücut eti pis değil. Yalnız domuz e, Besmelesiz kesilenler, domuz eti, leş, akan kan, bunlar haram. Bir de parçalayıcı hayvanlar ki onları da Peygamberimiz haram etmiş hadisle. Bir de pis şeyler, fare gibi, şunun gibi, bunun gibi. Yoksa at hürmetten dolayı haram diyebiliriz yani. Savaş aleti olduğu için.
Haram mıdır hocam?
Yani haram demedim, pardon. E, onun için yenmez yani. Onun için yemiyorlar. Haram diyemeyiz. Haram diyemeyiz. Çünkü haram sınıfında o yoktur. Parçalayıcı tırnaklı değil. E, Kur'an'da ismi de geçmiyor. Domuz gibi. Kur'an-ı Kerim'de düşerek boğulan hayvanlar, birbirini vurarak ölenler, besmelesiz kesilenler, bir de domuz. Haram. Öyle. Sonra mezhep farkları var. Bazıları, bazılarına mesela bizim Hanefi mezhebinde balıktan başka her şey, denizde yaşayan her şey yasak. Yalnız balık helal. Ama Şafii mezhebinde denizde yaşayan her hayvan helal. Mezhep görüşleri var öyle.